Arkadaşlar Dört Kafadar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle pop keki tek seferde yemeye çalışacağız. İyi seyirler. Hadi gel başlayalım. 1, 2, 3. Ve finish. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bitti. Can kaybetti. Can bitirdikten sonra balkonda ben eşeğim diye bağıracak. Az kala boğazımda kalıyordu.
Arkadaşlar gerçekten yani gözümden yaş geldi. Baksana abi.
Tamam. Hadi gel.
Tek kişi çıksın.
Biraz fazla bağır.
Karşıdan görmesinler Can seni. Can
Yukarı bak.
Hadi.
Ben bir de şey. Merhaba arkadaşlar. Çok kötü durumdayım.
Yapacak bir şey yok. Kaybettin.
Kadın da gördü ha.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayınız ve abone olmayı da unutmayınız. Bu videomuz burada biter. Beğendiyseniz beğenme tuşuna, beğenmediyseniz de beğenmeme tuşuna basınız.
Beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna. Görüşürüz arkadaşlar.